Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere sebzeli yumurta kapama tarifini paylaşacağım arkadaşlar. Ben şimdi başlayayım. Tavamın altını yaktım. iki yemek kaşığı zeytinyağı bıraktım tavamın içerisine. Şimdi burada üç dört dal e, taze soğan, iki üç dal da taze sarımsağım var. Yıkadım, güzel küçük küçük doğradım. Tavama alıyorum. Biraz soteleyeceğim. Birkaç dakika kadar yeterli olacak. Burada da yedi sekiz dal e, pazı yaprağım var arkadaşlar. Yıkadım, ince ince doğradım. Tavama ilave ediyorum. Şimdi biraz pazılarımla beraber soğan sarımsakları da kavuruyorum. iki üç dakika pazılarımı da kavurdum. Bir adet e, kabuğu soyulmuş domates. Baharatlar isteğe kalmış arkadaşlar. Benim bir çay kaşığı tuzum, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kadar kırmızı toz biber, bir çay kaşığı kadar da pul biberim var. İlave ediyorum. Domatesler yumuşayana kadar pişireceğim.
Domatesler yumuşadı. iki adet yumurta haşladım. Her birini ikiye böldüm. Şöyle tavamın içerisine bırakıyorum. Birkaç dakikada böyle pişireceğim. Daha küçük kaşıkla şöyle yağlarını dökeyim üzerine. Fazla yağ kullanmadım ben arkadaşlar. Kapamam hazır. Şöyle ben bir servis tabağıma alacağım. Tabağıma aldım. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, hayırlı günler.